Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Artes Yayınları'nın Metaword 8. Sınıf Matematik Başucu kitabından bir soruyla sizlerle beraberiz. Sorumuzda yukarıda eş dikdörtgen şeklindeki tahtalar kullanılarak oluşturulan dikdörtgen şeklindeki levhanın çevresi 92 santimetredir demiş. Buna göre eş dikdörtgen şeklindeki tahtalardan birinin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bu elimizdeki eş dikdörtgenlerin kısa kenarlarını eğer biz 2A dersek, hepsine 2A yazıyorum şöyle. Yukarıdaki uzun kenarın, büyük şekildeki uzun kenarın 14A olduğunu bulurum. Buranın toplamının 14A olduğunu bulurum. Sonra burada iki tane uzun kenar var. O uzun kenarları eşit bir şekilde paylaştırırsam buranın 7A, buranın da 7A olduğunu bulurum. Yani bir dikdörtgen gördüğümde uzun kenar kısmına 7A diyebilirim artık. Buraya da 7A diyorum o yüzden. Buraya da 2A dedim. Şimdi uzun kenarla kısa kenarı topluyorum. 14A artı 9A dedim. Ve bunu 2 ile çarpacağım. 23A 46A eder. Yani çevresi 46A'ymış. 46A'yı da biz neye eşit olduğunu biliyoruz. Soruda bize verildiği üzere 92 santimetreye eşit olduğunu biliyoruz. Buradan da A'yı 2 santimetre olarak bulabiliriz. Şimdi buradaki bir dikdörtgeni buraya çizdiğimi farz edelim. A'nın yerine 2'yi verdiğimiz zaman kısa kenarının 4 santimetre kare, 4 santimetre, uzun kenarının ise 14 santimetre olduğunu görüyorum. Bu dikdörtgenin alanını nasıl hesaplarım? Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır. 14 çarpı 4'ten 56 santimetre kare olduğunu buluyorum. Ve cevabım da B şıkkında.